Herkese merhaba. İlk kez nerede? Birkaç kez açmıştım galiba. Akşamları vlog açıyorum. Ee, bu akşam da o akşamlardan biri. Çok nadir açtığım akşamlardan. Ee, ilk misafirlerimi evimdeki, yazlık evimdeki ilk misafirlerimi ağırlıyorum. Şimdi Sevil annemler geldi. Babamla Mert içeride. Ah, ilk misafirim bakın kim? Sen tek mi geldin?
Evet.
Ha, ablam da geliyor. Hoş geldin. İlk misafirlerim geldi. Hoş geldiniz. Buyurun. Erkekler içeride maç izliyor. Biz de çay içeceğiz. Şimdi ablamları bekliyorum. <laughs> Şey olur yani.
Ay ben onun gibi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aha bunları getirin.
Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk.
Gel.
Teşekkürler. Güle güle oturun.
Hemen bir dua oku babaanne.
Oo, gel, namaz kılıyor. Hala okuyayım.
Hemen bir dua oku. Senin nefesin kuvvetli. Hadi kızlar burada güzel güzel oynayın, tamam mı? Aferin kızlarıma.
Uyudun mu herhalde Özge?
Herhalde uyuttum. Hadi uyutun. Ay, oynayın.
Buranın
Şimdi ablam kek getirdi. Ben de böyle Mert abur cuburlar aldı. Onları koyacağım.
Nerede?
Şunu da altını iyicene yakayım.
Oo, halıya da bak. Bu nereye gideceğim ben?
Dur, babaannemin tepkisini çok merak ediyorum.
Ha?
Babaanne nasıl?
Çok güzel. Güle güle otur. Vallahi bunu ben görmemişim. Bunu sonradan mı aldınız?
Kız burada oturalım kız. Ama çok mu soğuk?
Soğuk değil mi?
Aa, çok güzel.
Niye soğuk bu kadar?
Biraz soğuk işte biraz.
Geçtim bu tarafa.
Çok güzel oldu.
Beğendin mi babaanne?
Şahane. Çok güzel. Güle güle oturun inşallah.
Burada mı
Burada otur oturuyoruz
Burada
otursak ya?
tamam.
oturulmaz mı yani? Burada şu anda oturulur mu?
Oturalım.
Ya ben üşüyorum yani ben üşüdüğüm için, üşüyen bir insan olduğum için ben üstüme bir şey alırım yani.
Bana bak. Burada bir insan yok değil mi burada? Tamam sen de oturabilirsin. Bunlar da oturabilir sana da.
İnsan olsa ne olacak bu hani?
Oturamazsın o zaman. <laughs>
Yani orada geçerler, havuza giderler.
Hayır canım.
Öyle, öyle değil yani burası.
Gitsinler.
Değil evet.
Havuz burada değil mi?
Ay burada oturalım ya.
Evet.
Çok heveslendim.
Tamam, burada oturuyoruz.
Burada oturalım.
Babaanne yaslansaydın şuraya otur. Gel. Ben şuraya yastık olur.
Ha, halılar da nasıl almış baksana. Öyle uygun Güzeldi.
Bunu neye koyabiliriz? Sen şimdi ne istiyorsun?
Tatlı tabağı.
Bu olur mu?
Bunları yeni mi aldın Özge?
Yok. Arkadaşım hediye vermiş.
Bir de buraya taktılar. Mesela varsa buraya taktılar.
Oy.
Çok şey tabak, tabak seçeneğimiz yok arkadaşlar.
Niye senin şey tabakların yok? Derin tabakların.
Benim arayayım varmış şimdi.
Derin tabağım yokmuş. Yeni aldım.
Şunlara koy.
Sepetimiz.
Cips. Olmaz ki.
Olur.
Sizin suyun kapının bak yerleri değil.
Şunları koyacağım ama. Keki kes açmayayım isterseniz. Kek var, kakao kek.
Açma, kek var ya.
O ekran içinde gibi. Eski halılar sayılıyor.
Bana koy.
Bence balkona geçelim.
Ben çay içeceğim zaten.
Baba balkona geçelim mi? Üşür müsünüz?
Geçelim ya.
Ben burada içeceğim.
Rahat rahat oturalım.
Of, yorulacağım.
Niye babaanne?
Soğuk mu?
Burada içeceğim zaten.
Tuma giymez.
İsterseniz buraya koyabilirim, fark etmez.
He.
Baba burada izleyin isterseniz. Koyabilirim buraya. Rahatsanız. Ha tamam.
Ev gibi oldu ya.
Ev ev gibi oldu. Hadi geçin.
Arkadaşlar benim evimde böyle ev gibi olacak mı? Çok merak ediyorum.
Olacak tabii.
Heyecanlıyım bu konuda. Şu bardaklar çok hoşuma gitti.
iki ya da iki yüz elli T L ikisi.
Ciddi misin?
Evet. Hem de ağır bak değil mi?
Bedava.
Nasıl güzel.
Hem de büyük.
Çok bedava. Ya para veriyorsun, adam almıyor.
Hey. Sen bu var ya, sen fincan fiyatlarını bilmiyorsun
Bilmiyor.
İki bardak iki yüz elli vermiş, diyor ki adam bedava.
ablacığım. Bir tanesi altı yüz elli yedi yüz lira. Ne, ne konuşuyorsun sen?
Evet.
Aa.
Ne konuşuyorsun ya?
Bir de kupa yani bu. İki renkli. Çok hoşuma gitti. Bunun içi böyle koy.
İkilisi iki yüz elli lira.
Evet.
Para veriyorsun, almıyor kasiyer. Diyor ki bedava bunlar diyor. Alıyorsun çıkıyorsun.
Şey, bedavadan biraz pahalı.
Murat ben burada yatarım burada.
Yatma bana istediğin
Aşkım şu bar taburelerini de götürün.
Yok yok yani yatacağım zaman yatarım
Masa
Yatacağın yere.
burada.
yok. Şey sandalye yok.
Size ne alayım ev hediyesi?
Tabii yok, onlar olmaz ki oğlum.
Tab taburemiz yok.
Size ne alayım ev hediyesi?
Murat senin burası yüksek zaten ama.
Tabure mi?
Yok kız.
Vallahi bir şey alacağım.
Nasıl yani? Sizinki yüksek değil mi?
Ben sana ne alayım sen söyle. Ben tamamladım.
<laughs>
Hoş.
Annem nerede abla?
Özgür öldü Murat.
Ev hediyesi almam lazım bunlara. Seda ile bunu.
Murat.
Annem nerede?
Anneme çok aldım. Ha?
Namaz kılıyor.
Ha.
Özgür uyudu.
Alacağım güzel bir şey, bakacağım.
Odada var.
Ha.
Acele ettirme ama.
Bana açık olsa bir tane paket para koymuş.
Ne dedi?
Güzel bir şey bulunca alırız.
Babaanne sen niye
Ben bir şey yemeyeceğim, o sana şey.
burada tek başına mı oturacaksın?
Olsa ben uzanacağım, şey gözlerime bir şey oldu.
E git ama. Git yürü lan.
Tepsim.
Tepsim mi yok?
Yok.
Tepsi alayım sana. Şoförüm var bir tane çok güzel.
Al abla.
Tamam ikinize de tepsi alıyorum.
Tamam. Ben ne alayım sana? Neyin eksik? Her şey.
Hmm, bir şeyim eksik değil şu an.
Oğlum hani bize denk geliyor senin
Nasıl yok eksik?
Mutfakta yani.
şey? Dolap. Lan Murat.
Ben bulacağım sana.
Hı?
Hani bize denk geliyordu?
Bulacağım ben sana.
Senin toz mu var Özge?
Evet, şeker yok. Heh. Hoş geldiniz.
Canım çocuk uyudu mu?
Uyudum.
Anne kapıyı kilitledin mi?
Şeylerimi hatırlıyor musun?
Evlenirken almıştım ben. Her şeyin pembeydi. Pembe gelin. Sonra ne oldu? Bohem.
Bu evet döndü.
Bohem'e de hızlı bir dönüş yaptı.
Çok keskin bir dönüş.
Ama yine de eskileri devam et.
Tabii. Her şeyleri atamıyorsun.
Anne, canım ne kadar güzel olmuşsun.
Aha. Prenses.
Çok mutlu benim kızım ya.
Ben lastik gördüm bir yerde ama nerede gördüm?
Bak elli gel. İçeri gidelim.
Çayları koyayım abla, geç otursan.
Bunlar benim evimde mi diyor Özgür Özgür.
Özge Nar.
Özge Duru.
Özge Nar.
Özge.
Özgü Duru. Evet.
Bize miydi bu?
<laughs> Hayır. Kızlar burada oyun oynuyor, evcilik oynuyor. Sonra babaannem burada biraz uzanacağım dedi, gelmedi o. Şimdi burada çay içiyoruz şöyle.
Olmaz mı abi?
Afiyet olsun. Günaydın. Günaydın kuzularım.
Anne ben kuzu sınıfı mıyım?
Hayır, sen deniz yıldızı.
E neden kuzu diyorsun? Erel kuzu.
Kuzularım diye. Tamam, Eralp kuzu ve deniz yıldızı kızım, günaydın.
Anne ama bizim, bizim sınıfın ismi en büyük deniz yıldızı.
En büyük deniz yıldızları, günaydın.
En küçük kuzular.
En küçük kızlar. <laughs> Seviyor musun kardeşini Özgü Duru?
Evet.
Düşecek.
Anne birinci sınıfa başlayınca acaba bizim sınıfın ismi ne olacak?
Bilmiyorum, öğreneceğiz.
Belki
İyi misin?
belki anne anne belki
Artık bu galiba öyle isimler değil de daha farklı isimler. İşte bir B, iki C gibi böyle isimler takılıyor.
hem çünkü birinci sınıf
Ben mesela beşinci sınıfa kadar B'deydim. bir B, iki B, üç B, dört B, beş B.
ben ama birinci sınıfa başladım. Belki beşinci sınıfa geçince öyle olur.
Böyle balkonda kahve içiyoruz ablamla. Kızlara da kek koydum. Onlar da kek yiyor. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ne oldu? Boğuldun mu? Ne oldu?
Bu oldu.
Çok büyük yeme ama küçük küçük ye.
Kaşın. Azar azar yani kaşının üstü nasıl kızardı? Bak bugün düştü Özgü Duru.
Hmm.
Birazcık kızardı. Nasıl benziyorsunuz şu an birbirinize?
<laughs> Çok benziyorsunuz. Burada işte böyle oturacağım. Kahvemi yapacağım. Böyle. Eralp şuraya salacağım. <laughs> Diye hayaller kuruyorum ama bakalım olacak mı? Siz de burada bahçede oynarsınız. Piknik yaparsınız havalar güzel olunca. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Ben de buradan sizi izlerim.
Anne. Biz dışarı çıkalım, montumuzu giyip
Çok soğuk ama.
Allah'ım aşırı soğuk biliyor musun?
montumuzu giyip.
Tamam da soğuk yani, sen bilirsin.
Buradan mı?
Hı hı.
Tamam. Kekinizi yiyin, montlarınızı giydirip bir on on beş dakika burada koşabilirsiniz, oynayabilirsiniz.
Hayır anne. Montumuzu giyip
Anneciğim çatalı batırarak yesene.
örtü alıp yere sür.
Yok yok, örtüyle yere oturulmaz.
Hayır Allah'ım, buz gibi yer ıslak.
Yerler ıslak. Yağmur yağıyor ya, bir yandan da biraz hafif hafif ıslak çimenler. Kışın olmaz o anneciğim, yazın.
O zaman şu yerde, dışarıda değil, burada.
Burada balkonda mı?
Ha, evcilik oynamak istiyorlar herhalde.
Onu yapabilir. Oynayın.
Evcilik ve keklik.
Nedense çok doldurmak istemiyorum ya.
Bence de.
Sakin sakin olsun istiyorum.
Bence de. Şimdi çamaşırlarımı şey yapacağım. Asacağım. Buraya da bir kurudum olsaydı iyiydi.
Sen yazın şanslısın. Direkt at oraya.
Evet, bahçeye atacağım.
Bahçeye var ya, bir dakikada kurur ya.
Evet.
Bir de güneşin tam beyninde olacak ya.
İnşallah. Evet.
Sen bu çamaşırı yeni mi aldın, var mıydı?
Zaten o vardı.
Ben şey aldım direkt. E, balkona as- direkt böyle asılanlardan var ya, geçme.
Ha.
Ondan aldım. Hem katlanıyor.
Mantıklı.
Çünkü ev, hani böyle büyük bana çok büyük olur. Balkona koyamam diye.
Zaten <clears throat> senin asman lazım yani.
Tabii canım. Bir de ben bu taraftan ya, altında kimse yok. Astığım yerde kimse olmayacak ya.
Ha.
Anladın mı?
Havuza tarafta değil mi?
Hı.
Mantıklı. Oğluşumun zıbını.
Oo, benim haloşum.
Bu artık küçük oluyor. <laughs>
Belli zaten, küçük bayağı. Sen
Bu mesela bu eşofmanımı hep burada bırakıyorum. Bir tek Eralp'e getiriyorum. Ama şimdi iki üç hafta gelmeyiz herhalde.
niye? Yoruldunuz.
E, yorulduk. Bir de haftaya zaten gün yapacağım.
Ha evet.
Haftaya günüm var. Bir de Murat'ın doğum günü. Oh.
Doğru.
Aslında buraya gelsek daha mutlu olur ama Gün var. Günümü yapayım da çıksın aradan.
Benim de çarşamba günü günüm var.
Sana mı geliyorlar? Bu çarşamba mı? Ha.
İşte yarın evimi toparlayacağım. Ya evim toplu aslında. Şey, koltukları falan da yıkattım ya. Evim temiz yani.
Temiz.
Şey değil ama yine de tabii bir, bir toparlamak, bir işte silip süpürmek gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra e, salı günü de alışverişimi yaparım.
Kahvaltıya mı?
Yok. Yeme iş normal öğlen oturmaya geliyorlar.
Hmm.
Salı günü işte akşamdan bayağı hazırlıklarımı yaparım. Çünkü on ikide geliyorlar bayağı erken.
Senin hafta içi gelmeleri güzel oluyor. Okulda Zeynep hala yok ya.
Tabii canım. Çünkü hepsinin çocukları okulu var.
Okulu. Biz öyle yapamıyoruz işte.
Biz ama çalışıyor çünkü bizimkiler.
Çalışıyorlar. Evet. O yüzden yapamıyoruz.
Yoksa hafta içi çok rahat oluyor biliyor musun?
Evet, çocuklar olmayınca çok rahat oluyor.
Aynen. Hepsi okula gönderiyor zaten. Okuldan sonra rahat rahat buluşuyoruz. Hazırlık yapan için de iyi oluyor. Çocukla hazırlık yapmak çok zor.
Ee, hazırlık yapan için zaten diyorum ben.
Sen kahvaltıya mı alacaksın?
Kahvaltıyı alacağım ya. Yani öğlen de alabilirim. Bir sorayım kızlara. Hangisini tercih ederler. Genelde kahvaltı istiyorlar. Hani öğleden sonra herkesin işi.
Hepsi gelecek mi? Damla gelecek mi?
Hepsi gelmiyor. Damla gele, gelirim büyük ihtimalle yazmıştı. Bir daha bu hafta bir daha yazacağım. Geliyorsunuz değil mi pazar günü kaçta yapalım diye.
Hı hı. Ben de bir şey yaparım.
Kahvaltıysa gerek yok.
Pankek yaparım. İstersen.
Ha, olabilir abla aslında. Pankeki seviyorlar. Çikolata alayım ben.
Hmm, muz al.
Muz alayım. Ortaya koyarız onu. Sonra başka ne yapsam? Menemen yaparım. Sevdikleri. Ne var?
Patates kızart.
Patates kızartırım ya da fırına atarım patates baharatlı.
Aynen fırına at.
Onu da seviyorlar. Ya pişkom da o çok güzel bir şekilde uyudu, uyandı. Değil mi Eren pişkom? Şimdi onun karnını doyuralım. Sonra bakalım bugün daha neler yapacağız. <gasps> Oo, aşkım aşkım. <laughs> Bak havuza gitti, görüyor musun? Havuzun içi boş, dolu değil yani, hafif bir birazcık su dolmuş, yağmur suyu dolmuş ama bak. Bak şimdi ya. Ay şu havuzun kenarlarını keşke bir korkuluk falan yapsalardı ya. Vallahi tırsıyorum şu anda. Tamam artık girin. Gelin. Evet, artık videoyu kapatıyorum. İnşallah bu videoyu da beğenmişsinizdir. Artık videoyu kapatıyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.